Abi bak senin için Gaziantep'ten örgü peyniri getirttirdim.
Adamsın abi.
Bingöl'den, e, Bingöl'den Bingöl özel sucuğu getirttirdim. yüzde yüz dana. yüzde yüz. Ondan sonra özlemişsindir diye tahin.
Oy.
Pekmez, ne pekmez seversin? İki çeşit pekmezimiz var.
Dut.
Harvard dut pekmezimiz var.
Tamam, onu alırım. Elazığ.
Ee, ondan sonra bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra gol böreğimize ve katmerimize geçelim. Masa üstüne geçelim.
Tamam abi.
Ee, bak hamuru da yoğurdum siz yokken de.
Oo.
Bunda, bu kol böreği olacak bundan. Hem yolda da biraz atıştırırsın.
Oy sağ olasın.
Ee, içine kıymalı ve peynirli yapacağız. Bak bu da özel, bak görüyor musun? Antep peyniri. Antepli.
O da Antep'ten.
Allah razı olsun. Bu iki buçuk sene önce karşılaştığımızda sonra öncesinde çok nadir geliyordu.
Hı hı.
Ayda bir tane, iki ayda bir tane e, Facebook'tan geliyordu ama bu YouTube'dan sonra neredeyse bir beş bin kişiyle tanıştık birebir. Her gün bir on sekiz yirmi tane mesaj gelmeye başladı. E, teşekkür ediyorum ayrıca da.
Ben teşekkür ederim abi, ne demek.
Biz de tanıştık, kardeş olduk, arkadaş olduk. İki buçuk sene ama hızlı geçti.
Geçti. İki buçuktan fazla bu arada.
İki buçuk, he, üç seneye he, otuz ay oldu, otuz üç ay oldu.
otuz üç, otuz üç. İki, iki sene dokuz ay.
Aynen öyle oldu. Şimdi yazıyorlar, ediyorlar. Hatta bugün bile beş kişi yazmış. Abi bir on dördünde geleceğim, yirmisinde geleceğim. Gerçek insanlar da var. Özür dileyerek de söylüyorum. Gerçek mal olan insanlar da var. Çünkü bunu niye söylüyorum? Abi ne olursan ol, proje, plan yapmadan buraya gelmeyin. Plansız, projesiz bir çevre etmeden. Şimdi buraya gelen insan ben havalandan karşılıyorum, arabadan karşılıyorum, buraya getiriyorum, yiyoruz, içiyoruz, afiyet şeker olsun, helal hoş olsun. E, Türkiye'deymiş gibi hissedebilirsin. Ama buradan sonrası önemli. Dün ismini vermeyeyim. İki gün önce bir abimiz bir ay önce yazdı. Bir, e, dört çanta yani. Bir kendisi hakkında hakkı iki harici iki çanta daha getirdi. Dört bavul eşyadan geldi. yirmi beşer kilodan yüz kilo eşya getirdi. Kadın aldığı eşyaları aldı aynen. Teşekkür ederim. Eyvallah. Niye geldin? Senin ya, Türkiye'de bunlar evleniyorlar daha önce. Evleniyorlar. Buraya geliyor. Ondan sonra ne yapıyor dersin? Kadın tekmeyi vurdu.
Brezilyalı.
Brezilyalı. Gittim kurtardım kendisini, buraya geldim. İki gün bizim misafirimiz oldu buraya içeride. Bugün de e, bir dolaşmaya çıktı. Allah buraya favela kendisine sıkıntı basmış. Tatil günü oldu diye her yerde kapalı ya. Karnavaldan dolayı. Şimdi çekti gitti, Allah bilir. Şimdi iki gün sonra soyuldum diye beni arayacaklar. Ya polis arayacak ya kendisi arayacak. Bir yerden ulaşacak. Yani bunun gibi ben yemin ederim yüzlerce hatta binlerce görüyorum. Lütfen arkadaşlar Brezilya, şimdi size bir şey söyleyeyim, örnek vereyim. Yazın ortasındayız. Domates iki dolardan başlıyor. Başlangıç fiyatı iki dolar. Salatalık iki dolar. E, patates iki dolar. Karpuzun, karpuz yirmi dolar. Bir adet karpuz yirmi dolar. altı yüz T L'ye denk geliyor.
yirmi dolar.
Evet. yirmi yirmi beş kilo bir karpuz yaklaşık o civarlarda yirmi dolardan başlıyor karpuzlar. Ucuz mu diyorum, pahalı mı diyorum, bunu size bırakıyorum. Yani az değil bak, yazın ortasındayız diyorum.
iki dolardan başlıyor domates, hıyar, domates, salatalık da öyle. E, bu fiyattan başlıyor. Yani ben size bırakıyorum. Asgari ücret olmuş bin üç yüz doksan real olmuş. bin dört yüz lira bile değil. Yaklaşık üç, iki yüz seksen dolar. iki yüz seksen doların asgari ücretin oldu. Kendi işinizi yapın. Kendi işiniz için gelin. Yine bir abimiz geldi. Ben bugün geleceğim, yarın geleceğim diye bin dört yüz euro maaş arıyormuş. Açmış, yaşayamıyormuş. Buraya geldi. Vallahi yedi yüz reais verdiler. yüz elli dolar bile vermediler kendisine maaş.
Aylık ha.
Aylık, aylık yüz elli dolar maaş vermediler. Bu da e, yirmi beş metre kare, yirmi beş metre e, kareye kadar sürebilen gemi kaptanı. Küçük gemi kaptanı. Turist.
Hmm.
Oluyor ya. Sandal, kayık, şu.
Hı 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 hı.
Bunun kaptanıymış. Pasaportu da var yani, gemi kaptan pasaportu da var ama iş bulamadı. Niye? Kendini izah edemiyor, dili yok. Abi sen buraya geleceksin bir yıldır böyle yüz yüz elli kelime öğrensene ya. Belli bir gramerler öğrensene. Yani değil mi? Neyse arkadaşlar, şimdi önce bir kahvaltımızı yapalım. Sonra devam ederiz.
Tamam abi.
Gördün mü abi şimdi? Biz de tam bu tarafı kaldırmışız ha.
Evet.
Şimdi iki dakika attık mı mis gibi e, kıymalı, kaşarlı böreğimiz hazır. Kapatıyoruz. Nasıl pekmez dedim? Reçel nasıl olmuş abi?
Reçel süper. Reçele bayıldım.
Vallahi ben de, ben de sevdim.
Yemin ediyorum bayıldım.
Çok güzel, ben seviyorum. Ama çayı şekersiz içiyorum bundan için, canı söyleyeyim.
Çünkü ben şekersiz içiyorum.
Şekeri, şekeri bıraktım artık arkadaşlar. Ama tatlı yiyorum. Tatlı yersin şekersiz çay içiyorum. Ve de limon yiyorum bol bol. Vücutta şeker tutmayın diye lütfen limon yiyin. Bak sana bir şey söyleyeceğim mesela. Şimdi bizim bir hedefimiz var. Hayatın herkese bir hedef olur. Hedeflerimin arasında şimdi berberlik de koydum ben. Neden? Şimdi ben askere gitmeden önce sekiz sene kursa gittim. Ee, şeyi çok seviyordum, sazı.
Hı, ha, saz kursu.
Ondan sonra fotoğrafçılık kursuna gittim ben.
Hı hı.
Oradan benim bak sekiz sene kursun içinde bana bir tanesi faydası dokundu. Askere ben elli dolardan gittim. elli bin dolardan geldim. İzmir'de baklavacıda çalışıyordum. Muayenem geldi. Dedim şimdi ben burada muayene olursam dedim, ben diyorum doksanlarda sürerler şeye Şırnak'a, Hakkari'ye. Ne yaparsın ne yaparsın oğlum Metin? Yaş yirmi, on dokuz buçuk, on dokuz. Dedim Antep'e git muayene ol, İzmir'e geri gelirsin. Attım arkadaşlar söyledim, hadi lan dedi, öyle şey mi olur dedi. Gittim, askerliğim İzmir'e düştü. Havacı yaptım, iki ay havacılık yaptım, hiç izin kullanmadım. Ee, Kütahya'da kaldım yirmi iki ay yaklaşık, elli altı gün. İzin de kullanmadan geri İzmir'e geldim. İzmir'de de Çiğli'ye geldim. Çiğli o zaman ilçe değildi. Mahalleydi, kasabaydı. E, belediye Karşıyaka'ya bağlıydı. Şimdi diyeceksiniz ki elli bin dolar çok büyük bir para. Ama şimdiki şu anki otuz e, doların otuz T L üzerinden düşünmeyin. Doları altı liradan düşünüp de elli bin dolar diye düşünün.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü o kadar o, o zaman çok pahalı değildi dolar. Basitti. Bir, e, ben bir aylık kazandığıma iki bin üç bin dolar alabiliyordum maaş olarak.
Doğru.
Onun yanına bırak abi. Şimdi diyeceksiniz ne alakası diyeceksiniz hala. İzmir'de ben havacıydım. Bir de hizmet bölümündeydim. Çünkü niye? Mesleğim baklavacı, fırıncı, pastacı olduğu için bizi şeye verdiler abi. Bu sırada beni otçu başı yaptılar. Buraya böyle otu doku-, takıyorsun abi. Ot biçiyorsun.
Ha, çimleri falan.
Görmüşsündür belediyenin böyle kenarlarda oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Hala şimdi e, arkadaşlar merak edecek. Ne alakası var diyecekler. Özellikle şu an İzmir'de olanlar. Şimdi yanımda benim o zaman otomatik otuz altılık pozu kırk iki adede kadar çıkaran benim Sanyo otomatik e, fotoğraf makinem var. Dijital. Yani telefonu telefonu unutun abi. Öyle bir şey yok zaten.
Kaç yılıydı abi?
Biz de doksan üçü söylüyoruz.
doksan üç.
Yani telefonların yaygınlaşması ilk gelmesi doksan yedi doksan sekizleri falan buldu Türkiye'de. İlk doksan beşe geldi ama ünlü iş adamlarım vardı, hiçbir şey yoktu. Hatta biz doksan yedide almıştık Ericsson. Mesaj bile atılmıyordu. Şimdi orada baktım orada üç tane pist vardı. Biz de pistin her tarafına gidebiliyorduk. Eskiden orası da Gaziemir'deki havaalanı yokken e, havaalanı orasıymış. Ondan önce de Amerikan üstüymüş NATO'nun. Amerikan uçakları gelip gidiyordu. Bir de e, orada F dört, F on altı savaş uçakları vardı. Ben bunların fotoğraflarını çekiyordum. Askerlerin fotoğrafını çekiyordum. Kelle başı fotoğraf çıkararak da para basıyordum. Ama bayağı bir para bastım. Tahmin edemeyeceğin kadar. Ya bir insanın askerliği bitirip de altı ay üzüldü, bir ay ağladığı zaman olurmuş mu? Olurmuş. Bırakmayın beni dedim, zordan kovdular beni askerden artık. Artık uçağa bindirip gönderdiler. Çıkmıyorum çünkü gidem, gitmek istemiyorum. Ha, anlatabiliyor muyum? Ben burada kalacağım. Evimi burada bir köşede bir yer kurar yatar kalkarım. Yok. Burada kalayım dedim. Yok. Sonra altı ay boyunca fotoğrafı çekiyorum, ediyorum. Her şey, yemeklerim, kebaplarım, her şey önüme geliyor. Başbakan gibi aynı böyle. Geliyor altı ay sonrasında otçuluktan aldılar bizi. Nereye verdiler? Hataylı bir arkadaş var sağ olsun, ben de görmüş. Onun da parası yoktu. Fotoğrafını çekmiştim, vermişim böyle altı adet. Ondan sonra gidiyorken komutanına demiş ki, komutan demiş, Antepli bir tane arkadaş var. O da ayakkabıcı. Soy ismi de ayakkabıcı demiş. Yani Köşker Farsçadan geliyor.
Hmm.
İyi de zaten. Kundura Fransızcadan geliyor.
Hı hı.
Biz eski Osmanlıca'da eskiden köşker derdik. Farsça bir kelime. İyi köşker demiş. Hangisi demiş? Metin İyikosker. Tamam demiş. Çağırın onu. Artık ayakkabıcısın. Bana komutan yirmi tane fermuar verdi. yirmi tane form, fermuar verdi. Yüzbaşı Osman Tunç öldürüldü o da NATO'da. Ee, İsrail'de öldürüldü Filistin sınırında o zaman. Allah rahmet eylesin. Ee, kendisi de o zaman kıdemli yüzbaşıydı. Albay olduktan sonra şehit oldu. Ee, ondan sonra dedi ki ayakkabıcısın. Bu yirmi tane fermuarı bir hafta bitireceksin. Allah al.
Çarşıya çıktım, bir bavul fermuar aldım. Fermuarlar yetmiyor abi. O bir bavul fermuarı iki günde bitiriyorum. Alıyorum alıyorum bitiriyorum. Alıyorum alıyorum bitiriyorum. Ben de komutan yirmi tane yirmi tane bitireceksin ha diyor. Alıyorum alıyorum dik, dikiyorum. Alıyorum alıyorum dikiyorum. Öyle diyorken cepte oldu elli bin dolar.
Yine.
Askerliği bitirdik. Gideceğim, beni bırakmıyorlar. Anlattım ya. Hiç izin yapmadım. Hiç izin yapmadan askerliğimizi bitirdik. Çok şükür geldik. Ama hiçbir asker maceram olmadı. Eğer bu macera veren silahtan milahtan hiçbir işim olmadı. Çünkü biz havacıydık. Biz hiç silah da görmedik. Eli nöbet falan da tutmadık. Öyle bir e, hayat hikayemiz oldu. Güzel. E, sevdik mi? Güzeldi. Orada savaş uçaklarını o zaman gördük. Çeşit çeşit uçaklar geliyordu. Her gün Amerika'nın üstüne gelip çıkıyordu. F on altı, F dört, atom, atom e, uçakların her şeyini gördük. E, bu hikayemiz de burada bitti. Devamında buluşuruz.
Evet abi, nereye geldik?
Kirkor dedemizin yanına geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelmişken de Oğuzhan kardeşimiz de girmesin demedik. Evet. Şimdi dedemizin Selamünaleyküm. Orada.
Tamam.
Yakaladım bak. Gir bak. Yakın çekim yap.
Yatıyor mu?
Ya mutfakta ileride.
Görmüyorum abi.
Ben gördüm.
Allah.
Tabii. Dede.
Kirkor dedemizin oğlu.
Evet.
É tudo, tudo fala turco, Metin?
Si, tu English, ele pode inglês.
Ah, English.
En insan
Do you speak English?
No speak.
No speak.
No speak.
Memiş, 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 memiş. Como chama ele, memiş?
Não. Capitão América.
Kaptan Amerika. Eee, Kaptan Amerika. Ele não morde, né?
Morte.
Morde.
Tá bom.
Eren.
Geliyor.
Isso.
Küçüğü büyüğü bu.
Bu büyüğü.
Büyüğü.
Bu büyüğü.
Küçük orada.
Ben, ben, ben küçüğüm. <laughs> Oğuz.
Os.
Oğuz.
Bu da oğlun mu?
Yok.
Yok.
Arkadaş.
Arka, amigo, amigo.
Amigo.
Amigo, evet. Nereli bu? Ankaralı, İstanbullu.
İstanbul, İstanbul. İstanbul.
İstanbul'da doğdun sen.
İstanbul'da doğdum.
Neresinde?
Aa, Beyoğlu.
Kadırga'da. He?
Beyoğlu. Hı hı.
Beyoğlu'nda.
İyi biliyor İstanbul'u.
Ha. İstiklal Caddesi'nde.
Evet,
Evet.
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 <laughs>
Lale Sineması'nın yanında.
Evet, evet.
Biliyor.
Biliyor bilmez mi?
Lazanya.
Quer café?
Lazanya.
O bu kim?
Lazanya quente.
Mahmut.
So, gostoso.
Mahmut.
Ele vai comer.
Mahmut.
Ele não vai falar.
Arkadaş.
Fecha a porta.
Amigo.
Ah.
Amigo.
Nereli o?
Não.
Adıyaman.
Yozgatlı.
Malatya.
Ele não gosta, gosta?
Malatya.
Malatyalı mısın?
Hã?
Não gosta assim?
Kayserili.
Gosta.
Yok yok, Malatya.
Já fartou?
O zaman Adıyaman Malatya'dan ayrılmamıştı ya.
Trabzonlu.
Ama.
Ha,
É que tá, é que tá
Adıyaman bilmiyor.
ha.
comigo.
Malatya.
Evet.
İstanbul'da.
Fica bravo não. Ele não é bravo.
Malatya.
Malatya.
Entendi.
Evet.
Malatya.
É porque como tá comigo aqui,
Biliyor.
Malatya'da kayısı var, kayısı.
ele não gosta que mexe.
Evet.
Evet.
Aa.
Ele é muito protetor.
Ee, diyor çok güvenlikli diyor, protektör diyor yani.
Protektör.
Diyor beni sizi korumayı çok seviyor diyor. Biz yanındayız diyor. Bizden sizden korumaya çalışıyor diyor.
Hmm. Ya biz yemek getirdik.
Evet.
<laughs>
Quer café?
Obrigado. Tem pronto pode tomar.
Olha lá.
He?
Oturalım bir beş dakika arkadaşlar.
Hadi oturalım.
Kahve var, içer misin kahve?
İçeriz içeriz. Tamam olan söyledik biz.
Hı, var.
Calma, Grigor.
Adam yüz yaşında bak.
Adam yüz yaşında helal olsun yemin ediyorum.
Bak hep yapmış ha.
Senta aqui, Gor.
Bizden dinç yani.
Pega xícara lá,
Senta, senta, senta.
Bak.
pega xícara lá.
Köpekler.
Senta.
Tamam oğlum.
Nasılsın?
Bambam.
<laughs> Neden amca? <laughs>
Neden?
İhtiyarlık boklanır. İhtiyar olmadan gitmeliyim. İhtiyarlıkta
İş yok.
Hiç yok ya. Ama iyisin, bizden dinç duruyorsun.
Diyor ihtiyar olmadan gitmeliyim diyor bak.
Bizden güçlüsün.
Bak dimdik bak.
Vallahi.
Daha eşi vefat etti dört yıl önce. O zaman çok dinçti. Eşi de Türkçe konuşuyordu. Türkçe öğrenen öğrenen kendisinden.
Brezilyalı ama.
Brezilyalı evet.
Ha.
Buraya geldiğinde evlenmişti zaten.
altmış sene önce ama.
Aynen evet. Boya dükkanı var kendisinin.
altmış sene önce.
Abi bak bu
Burada evet, seviyor.
Sen korkuyor musun?
Diyor hiç kımıldama abi. Kımıldarsan korkuyorum.
O yalayıp gidiyor ya.
sen askerlik yaptın mı?
Askerliği tezir ettirdim.
Anlamaz.
on yıl yok askerlik bana.
Ha mecburi değil mi İstanbul, Türkiye'de?
Yok.
Yok.
Ha mecburi değil.
Yok. Değil.
Doğru, orada bir, bir kişi topalı gözü kör askere gider.
Ben, ben yaptım Isparta.
Eskiden öyle.
Şimdi çok kalabalık. Kaç milyon var Türkiye?
yüz milyon yaklaşık.
doksan bir.
altmış milyonu geçti mi?
doksan.
Geçti.
He?
doksan, doksan.
doksan.
seksen,
doksan.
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 doksan milyon.
Evet.
Doğru.
Senin zamanında.
Ben oradaydım, yirmi üç milyondu.
Oo, çok azmış.
yirmi üç milyon.
Evet,
Nerede kim yapıyor? Ev yapıyor, bina yapıyor.
Her yerde.
Yapıyorlar, çocuk yapıyorlar.
İstanbul'da kaç milyon var? iki milyondan fazla var.
yirmi yirmi.
yirmi milyon.
yirmi.
yirmi.
yirmi. yirmi.
iki milyon yok artık.
Jesus.
O eskidendi.
altmış sene önceyi söylüyor.
Artık askerlik yok. Askerlik, askerlik.
Askerlik?
Yok.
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 Mecburi değil.
Ne?
Yok, değil.
İstersen gidiyor, istemesen.
Para veriyor.
Parayla.
Para. Money.
Parayla.
Para veriyorsun, gitmiyorsun.
Ha para veriyorsun.
Evet.
Evet.
bedelli.
Ha para veriyorsun, gitmiyorsun askere.
Aynen.
Ha, kime veriyor parayı?
Devlete.
Devlete.
Koronel, general.
Biraz öyle.
Yapıyor.
<laughs>
Yani.
Biraz var.
Otur otur. Ha bizim Kerem abi nerede ya?
O arabanın başında bekledi. Ben dedim gel ama.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, teşekkür ederim bak. altmış beş yaşında adam var.
Vallahi
Ee,
Genç duruyor.
senden büyük.
ne büyük tabii abi. <laughs> Senden de büyük.
Benden büyük.
Sen kaç yaşındasın?
<laughs> yirmi dokuz.
Obrigado.
Evet, ikimizden biraz küçük.
Você vai tomar no copo? Você quer copo?
Ha.
Tá bom, eu ponho no seu copo, peraí.
Oğlu da genç duruyor ama.
Ee, genç ya bunlar ırkında böyle herhalde abi ya. Ben çok diyorum.
Çok şekerli.
Elini
Ee, güzel.
Já tá na mão dele.
Ha, tabii.
Então, pode tomar na xícara você.
Saúde.
Saúde.
Savcı savcı.
Saúde, çin çin.
Çin çin çin.
Ha. Ha. Saúde, çin çin. Bak sevindi. Biliyor. Büyük altından.
Malatya leblebi.
Yok börek sever, börek.
Doğrudur lan o. Malatya mı?
Börek, börek, lazanya.
Malatya.
Malatya'da leblebi mi varmış? <laughs>
Malatya pazarından gelmiş.
Çorba.
Arkadaşlar bunu ilk defa gördüm ben de. Çikolata leblebi çıkmış. Vallahi hiç yemeden çok da merak ediyorum ama yiyemeyeceğim çünkü dedeye geldiği için bizim değil. Kendisine veriyoruz.
Umarım açar. <laughs>
Leblebi.
Çikolata.
Leptadinho, né?
He?
Çikolata.
Leblebi.
Çikolata.
Não entendi.
Leblebi.
Chocolate.
Leblebi ne?
Şoko Chocolate
Chocolate.
Leblebi.
de leblebi.
Leptadi.
He, leblebi tamam he.
Sim, com chocolate.
Ama com chocolate.
Ha, loko, şokolatlı leblebi.
Ee,
Ha.
Evet.
mas biz de coloca geladeira, mole, mole, geladeira.
Kahve.
Ah, tá.
Ee, evet.
Biraz soğusun.
Kahve güzelmiş. Yani Brezilya kahvesi Türk kahvesi arası olmuş.
Aynen.
Evet.
Ben normalde kahve içmiyorum arkadaşlar. Ama böyle bir hatır için böyle kırk yıl hatır var derler ya, onun için içiyorum sırf.
Ama bu biraz Türk kahvesine yakın.
Ben her gün bakıyorum böyle tadına, böyle bir yudum. Böyle bunun yarısı kadar ama Türk kahvesine benzemiş yani.
Yaptıklarını. Yaptıklarını.
Vou ler sua xícara, dá?
Bonito gostei.
É, eu sei ler.
Qual é esse?
Tortusuyla var yaptıklarını.
Ha, fa, e, diyor fala bakabilirim ben diyor.
Ha.
Ha.
Tem fundo.
Uş.
Tem fundo, muito fundo.
Çok köşe var diyor.
Ah.
Köşem var.
Fincana bakıyorum.
Evet.
Türk usulü, Türk.
Yolculuk yok.
Gözlük.
Bende var, akşam gidiyorum. <laughs>
Akşama gidiyor bu.
Akşam gidiyor nereye?
Akşam.
Amerika'ya.
Amerika.
Amerika.
Türk Hava Yolları.
Yok. Azul. Azul Airline.
Azul. Brezilya marka.
Amerika'ya.
Ha, Türk Hava Yolları geliyor buraya.
Türkiye'den geliyor, buradan Amerika'ya Azul gidiyor.
Yok yok. Brezilya firması. Brezilya firması.
Azul azul go go.
Sim.
Brezilya.
Ha.
É Companhia Brasileira.
Companhia Brasileira.
Azul é.
Vai para a Turquia, companhia.
No.
Amerika.
Não, para Estados Unidos.
Estados Unidos.
Aonde?
Estados Unidos.
Ah, vai aos Estados Unidos.
Si. Yes.
Vai ficar artista na Califórnia.
Artist mi olacaksın diyor Kaliforniya'da diyor.
Oldum. <laughs>
Mas você só. Azul só vai pra Miami e Fort Lauderdale City.
Chicago, Chicago.
Isso. Chicago.
Ah, é, mas vai fazer conexão então.
Isso.
Conexão Miami para Chicago.
Conexão. Ah, sim, porque
É, biliyor bak.
Hı hı.
Azul não faz só pra Miami.
No directo, no directo. Sí, sí.
Miami ou Fort Lake City?
Primero Miami, después Chicago.
Bak, biliyor ha, gördün mü? Kafa Tá, tá certo.
Biliyorum biliyorum.
Ele só faz conexão.
É, porque Azul não faz, não tem ainda.
Só entre a fronteira yani.
Hã?
Só Miami.
É, Miami e Fort Lake.
É, mas América né?
Sim.
É.
O importante é chegar lá.
É isso. Yani burada şey gibi Foz'a geliyor. Foz'dan da buralara dağılıyor işte. Bir girişe kadar, Miami'ye kadar.
Hmm. Foz Iguaçu.
Evet, burada bazı firmalar gidiyor onun gibi. Bu maket profesörü.
Aqui, ó, vem cá atrás eles aqui.
Gel, evet, gelin gösterelim arkadaşlar size.
Maket mi yapıyor?
Ee, maket şampiyonu abimiz.
Valla.
Tabii. Você tá precisando alguma coisa, você me
Ne diyorsun?
Não, eu tô arrumando.
avisa.
Minha mulher quebrou o mico.
Quebrou.
Oldu.
Gel abi.
Köpek alıştı ya.
Gel abi, gel abi, he. Zarar ver, gel abi, gir abi. Burası Brezilya e, şampiyonasının olduğu bir yer. Yani bir imalat atölye burası.
Vay be. Aa, araba maketleri.
E, burada tabii tabii. Gel abi, gel gel.
Bunlar ha?
Ya bunların hepsini kendisi yapıyor.
Vay be.
Tabii yarışmalarda birincisi, birinciliği var hep. Madalyaları var.
Quer ligar pra eles verem?
Liga.
Vai lá, põe na tomada.
Vamos lá. Bak oyun oynuyor şimdi öyle gel.
Açacak mı?
Evet. Herkese taşımaz ha.
Valla.
Hava üflemek için diyor. Basınç
Hmm.
The paint.
yapmak için diyor.
Paint boya ya.
Ha, evet bak boya.
Hmm.
Evet vay be.
Colores.
Böyle koyuyor. Vay be adam. Neler yapıyor. Bak.
Hobi ama değil mi? Para kazanıyor mu bunlar?
Tabii ho ya ama yarışmalara katılıyor.
Hı.
Kazanıyor bu.
Ah, tá sem força.
Tabii canım kazanıyor. Evet.
Pera aí, deixa eu ligar lá, senão não vai funcionar não.
Evet.
Abi işte sana da böyle işte sana da böyle bir şey lazım abi.
Gördün mü abi böyle hiçbir şey böyle. Antika, arabada bile antika. İşte atölyesi işte buranın atölyesi abi, buranın da atölyesi oluyor.
Ne zamandır yapıyor bunları abi?
Senin atölyen de böyle olmalı.
Hı?
Ne zamandır yapıyor bunları?
Abi çok uzun zaman. Quantos anos você fazendo aqui? Quantos anos? dez anos, vinte anos?
Mais ou menos quinze anos.
quinze.
quinze anos, ha, kırk beş yıldır, on beş yıldır.
on beş. Vay be. altmış beş şu an elli yaşında böyle bir şey başlamış. Ha? Çok ilginç.
Evet. Tam benim yaşlarım. Ya zamanı var abi şimdi.
Doğru, emekli falan mı?
Yok, o que tá trabalhando você ainda?
Eu trabalho com agricultura.
Servis.
Agricultura.
É. Com um projeto para melhorar alimento.
Tarım. Ne dedi?
Melhor, iyi yemek diyor, yemek geliştirici.
Şey, yemek projesi.
And uh,
Yemek projeleri yapıyor.
Ha.
the best agriculture for uh, and
Melhor alimentos.
Alimento.
Isso.
Food.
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 And tomato and, and uh,
Vay be. Tomato.
Qual carrinho? Precisando.
corn.
Corn.
Sim. Qual carrinho?
Mais.
Pera que eu não sei se ligou, eu não enxergo daqui.
Evet. O da benim gibi karıştırıyor artık.
Arası.
Gene burası düzenli biraz. Benim orada daha düzenli. Şu fişler mişler. Çıkalım abi.
Tamam çekeyim. Muito obrigado.
Good?
Obrigado.
Boa viagem.
Thank you. Gracias. <laughs>
Dede biz gidiyoruz.
Acerola.
Kiraz mı? Ha, sarı yok.
Acerola meyve. Buranın yeme yerel meyvesi.
Conhece? Eles conhecem a acerola?
Eu conheço, eu conheço. Eu conheço.
Ev ne ne? Şu ne lan? Kaju mu?
Yok.
Ne bu?
Şu bak şurada.
Şurada.
Yiyorlar mı?
Leva a acerola.
Ha?
Yiyorlar mı?
Evet.
Yiyorum.
Ó.
Yenecek bir şey yok.
Põe aqui.
Ha, alın mı dedi.
Tem, mas depois você joga fora.
Yok, ver bana. Hayır.
Tamam.
Tem árvore também televe.
Dedemizden meyvemizi de aldık. Brezilya'ya özel bir acerola meyvesi.
Televe árvore também tem.
Evet, tamam. Ağaçta diyor daha çok var diyor.
İnşallah öyle.
Topla bir ya.
Evet. No, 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 tá bom, tá bom, não precisa.
Oo.
Ha, bu şakalar var.
Próxima, próxima.
Tó.
Hı hı.
Você pegou verde, ô.
Hoşça kal.
Hoşça kal dede, teşekkür ederiz.
Sen Yozgatlı mısın?
Yani
Yok.
Antep, Antep, Antep.
Ankaralı. Nereli?
Gaziantep.
Obrigado.
Ne?
Gaziantep.
Malatya.
Gaziantep.
Ele comendo acerola.
Gaziantep.
Evet.
Antepli.
Evet.
Antep fıstığı.
Antep fıstığı.
<laughs> O fıstık.
Askerlik.
Nerede yaptın?
Ben yaptım tres sene.
Üç.
Tres sene.
Anlıyoruz.
Üç.
Üç sene.
Üç sene.
Nerede? Dede nerede?
Nerede?
Karacabey, Bandırma, Bursa, üç yerde.
Üç yerde.
En çok Karacabey'de. elli birinci Piyade Alayı.
yüz yaşında. bin dokuz yüz yirmi dört doğum.
Silah tuttun?
Üç sene, üç sene.
Evet.
Üç sene. Üç sene.
Atatürk'ü görmüş ha.
Atatürk'ü biliyor musun? Atatürk. Atatürk'ü biliyor musun?
Ben kendi
Atatürk, Atatürk.
Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk.
Tá surdo que nem uma porta.
kulak işitmiyor.
Evet.
Fui levar ele pra fazer o negócio do aparelho, ele não
Atatürk.
Atatürk, ben,
quer.
Biliyor musun?
ben.
Gördün mü dede?
No, Atatürk otuz sekizde öldü.
Ele comendo fruta.
Eu sei.
Ben otuz sekizden sonra gittim.
Ama sen... He, askere.
Şimdi
Askerliğe.
Mas não dá mais não, não dá mais não, que
Atatürk, he. Ben
Não.
não dá pra dar caganeira nele.
askere gittim. bin dokuz yüz,
Ah, tá bom.
bin üç yüz kırk ikiliyim ben. bin üç yüz kırk iki.
Hicri takvimi diyor. Hicri.
Şimdi değişti herhalde.
Şimdi miladi.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi dört. Şu an yaşın kaç dede? Şu an kaç yaşındasın?
yüz.
Tam yüz mü?
Tam yüz şey, bin dokuz yüz
Hicri
Yüz.
yirmi dört, iki bin yirmi dört.
Hicri takvimi söylüyor. bin üç yüz kaç dedi?
Abi bin dokuz yüz doksan dörtlü müsün?
Yok oğlum ne doksan? Ben doksan dört müyüm?
Yok. Yok, bin dokuz yüz yirmi dörtlü müsün?
Bilmez oğlum, eski tarih bilmez.
Anlamadım.
Eski tarih bilmez.
Eski tarih bilmiyor değil mi?
Gidelim.
Hadi gidelim.
Evet.
Hadi bize müsaade. Selamünaleyküm. Çao çao.
Asker.
Görüşürüz.
Hayır.
Görüşürüz dede. Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Ciao ciao.
Ciao. Gidiyoruz.
Ha biz gidiyoruz.
Vay be. Yılı, yılını söyledi ama ha.
Eski takvimi söyledi.
Evet söylüyorum.
bin üç yüz yirmi dört mü dedi ya?
Metin!
Evet.
Metin! Tanıyor musun bunu?
Tan tanışmıyoruz.
Bunun çayı çok güzel, boldu.
Ne o kadar bağlı?
Boldo. Faz um chá que é uma beleza, tem umas pro estômago.
Boldu. Beş tane yaprak bir çay oluyor.
Çay oluyormuş şimdi.
Çay mı oluyor?
Tamam sonra içeriz.
Para estômago é uma beleza.
Burayı temizliyor.
Tamam. Sonra içeriz.
Para arrumar o estômago, é melhor que... Você toma o que para arrumar o estômago? É Farema?
Ha.
Ou aquele o amarelo lá, Hipoclé?
Evet. Ha burada mangal yapma yeri
Anladım.
Oi?
abi.
Oh, süper.
Burası böyle abi.
Obrigado você por tudo.
Güzel.
E, Eren burada ne yazıyor oğlum?
Thank you.
Aluga diyor, kirala diyor, K H K mi diyor. Size diyor altmış beş.
Astrid Hoca o ben anlamadım.
Ee, ben de anlamadım.
Ele saiu? Dede görüşürüz.
Ciao.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kal sen de.
Hoşça kal.
Gelsene Kerem.
Que que é sessenta e cinco?
Kerem.
Kerem iki bin beşli, Eren iki bin birli.
Benim oğlum, benim meu filho.
Ah!
Filho pequenino.
Mahmut da iki binli.
Ele veio fazer segurança.
Sim, ele olhando lá.
Dede de bin üç yüz yirmi dörtlü.
Süreceğim Eren.
Tá, beleza.
Cesaretin var mı tura?
Ben süreyim mi? Ben süreyim.
Ne?
Ne? Niye kapattın? Niye oturuyor alsaydın?
Hadi şey giy, şapkanı giy oğlum.
Öbür şapka nerede?
Aa arabadan.
Sürdün mü daha önce?
Şöyle.
Bu Netro'ya geçti mi?
Uçma ha.
Zor geçiyor. Her baştan diyeceğim.
Ele tirou carta.
Şey.
Ah, você não tem carta, eu sei.
Ne yapayım yani?
É, eu sei.
Ver kaskı.
Ele quer tirar a carta.
Sürüyor.
É fácil andar.
Arthur, cadê cachorro?
Evde ufak bir
Tá aí dentro.
Dentro.
Entrou.
Çok ısınıyor değil mi?
Sürdü, kapandı.
Vem.
Öyle oluyor ya. Grup olan büyük ya.
Ama çok neyse.
Bu buralar çok güzel değil mi?
Me ajuda, Catete.
Değil mi?
Evet.
He ya.
Bir daha gel lan o
Bir şey de tıkladık buraya.
Bir daha yap, bir daha yap.
Ha?
Gazla. Kolay.
Tem que mudar a marcha.
Ee.
Tem que mudar a marcha, pô.
Ele não sabe bem.
Ah, ensina, pô.
É, vai aprender. Hadi gidelim.